Herkese merhaba. iki bin yirmi beş TÜBİTAK Ortaokul Matematik Olimpiyatlarından güzel bir soruyla karşınıza geldim. Soru bence tamamen Y K S seviyesinde. O yüzden öncelikle videoyu durdurup kendiniz uğraşın. Şimdi diyor ki x eşittir iki artı daha sonra karekök içinde dokuz artı dört kök iki olmak üzere şu uzun ifade nedir? Bakın aslında dokuzuncu sınıfta şunu öğrenmiş olmanız lazım. Ben bu tip ifadeleri kolaylıkla kökün dışarısına çıkartabiliyorum. Yani burada en içeriden başlıyorum. Dedim ki dokuz artı dört kök iki. İçerisi bir şeyin karesi olsun ki onu doğrudan dışarıya çıkartabileyim. Yani ben buranın mesela bir m kare eşit olduğunu söyleyeyim ve m'in de sıfırdan büyük olduğunu söyleyeyim. E dolayısıyla dışarıya m olarak çıkacak. Peki m'in genel yapısı ne? Hemen bakıyorum. Ya burada bir tam sayı kısmı var. Bir de kök ikili bir kısım var. O zaman diyeceğim ki m sen şöyle bir a artı b kök iki tipinde ol. Ki karesini aldığım zaman bakın karelerden bir tam sayı gelecek. Bir de kök ikili bir kısım gelecek. Dolayısıyla hemen karesini alıyorum. M kare dediğim şey birincinin karesi a kare. İkincinin karesinden bakın şuranın karesi iki b kare. Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani iki a b kök iki. Neye eşit? dokuz artı dört kök ikiye eşit. Bakın burada kök ikili kısmı direkt dört kök iki eşitleyeceğim. A kare artı iki b kareyi de dokuza eşitleyeceğim. Bakalım böyle A B değerleri var mıdır? Şimdi geldim a kare artı iki b kare dokuz. Daha sonra tabii ki iki A B dediğim şey dört. E buradan da A B'nin iki olduğunu anlıyorum. Daha sonra a kare artı b kare zaten, e, a kare artı iki b kare zaten dokuzdu. Şimdi siz bunu tabii ki tek değişkene indirgeyerekten çözebilirsiniz. Fakat aslında doğrudan değerler bağırıyor ne olduklarını. Burada bakın arkadaşlar B iki olduğunu, A da bir olduğunu söylüyor. Neden eksi ikiye eksi bir değil peki? Çünkü o durumda arkadaşlar M dediğim şey sıfırdan küçük olmuş olurdu. Ve direkt dışarıya M olarak değil eksi M olarak çıkmış olurdu. O yüzden ben burada A'nın bir, B'nin de iki olduğunu anladım. Yani aslında dokuz artı dört kök ikinin dışarı nasıl çıktığını buldum. Bakın dokuz artı dört kök iki dediğim şey dışarıya M olarak çıkıyordu. E, M dediğim şey de A artı burada B kök iki idi. Dolayısıyla bir artı iki kök ikiymiş. Bu kadar. Yani içeriye tekrardan döndüğümde arkadaşlar x ne oluyor dolayısıyla? X eşittir. Bakın karekök içinde iki artı e, burada bir artı iki kök iki. Yani bu arkadaş da üç artı iki kök iki oldu. E ben bunun için tekrardan aynısını yapabilirim. Hadi C'ye D diyelim bu sefer. Yani diyeceğim ki x eşittir karekök üç artı iki kök iki eşittir C artı kök iki çarpı D olarak dışarı çıksın. O zaman C artı iki kök iki D'nin karesi içeriği yapmış olacak. Yani arkadaşlar burada diyeceğim ki üç artı iki kök iki dediğim şey eşittir C kare artı iki D kare artı iki C D kök iki.
Bakın direkt yine kendisine veriyor. Burada iki C D dediğim şey ikiye eşit kök ikinin katsayısına. C kare artı iki D kare dediğim şey de üçe eşit. Buradan da direkt arkadaşlar aslında C D'nin bir olduğu anlaşılıyor. Yani C de bir, D de bir olarak çıkıyor. Bu kadar. Dolayısıyla ben x'in ne olduğunu buldum artık aslında. X dediğim şey de bir artı kök ikiymiş. Şimdi x'in ne olduğunu bulduğuma göre artık hemen hesaplayabilirim zaten. Soru bana diyordu ki x küp eksi üç x kare. Hadi yazalım, hatta biraz ekran küçültelim. X küp eksi üç x kare artı x eksi iki. Şimdi tabii ki burayı bir şeye benzetmek zorundayım. Aşağı geldim. Aşağısı da x kare eksi iki x artı iki. Şimdi tabii ki bunlar bir şeye benziyorlar. Bakın yukarısı x eksi birin küpüne benziyor. X eksi birin küpüne benzeteyim ki işlem yapmak kolay olsun. Şimdi x eksi birin küpünün ne olduğunu da biliyoruz biz binom katsayılarından. Bakın x küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir olduğunu biliyorum. Sen ondan fazla olarak ne var sende? üç x değil x var. Dolayısıyla bir tane iki x çıkaracağım senden. Sende eksi iki var. Oysa ki burada eksi bir vardı. Dolayısıyla artı bir daha çıkaracağım. Bu kadar. Bölü aşağı geldiğim zaman aşağısı da zaten x eksi birin karesinden bir fazla yalnızca. O zaman hesaplayalım artık. X gördüğüm yere kök iki artı bir yazacağım. E kök iki artı birden bir çıkartırsanız kök ikinin küpü olur. Yani iki kök iki. Eksi şurada x gördüğünüz yere e, kök iki artı bir yazarsanız iki kök iki artı üç yapıyor içerisi. Dolayısıyla iki kök ikiler birbirlerine götürecekler. Bakın ve ne olacak sonuç olarak arkadaşlar? Yukarıda eksi üç kalacak. Aşağıda da kök iki artı birden bir çıkartırsanız kök iki, karesini aldım iki, bir ekledim üç. Dolayısıyla eksi üç bölü üçten cevap eksi bir yapmış oldu. Şimdi üzerini tabii ki işaretliyorum. Hemen şıkkımızı da işaretleyelim. Aklınıza ne takılırsa arkadaşlar yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.